Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu videoda 2020 yılı kontenjan artışlarının bölüm sıralamalarını nasıl etkileyeceğini değerlendireceğiz. Şimdi bakınız, tıp fakültesinin %9.6 kontenjanı artmış. Peki bu bölüm sıralamalarına, tıp bölüm sıralamalarına %9.6 mı yansır? Diş hekimliği %16'lık bir kontenjan artışıyla karşı karşıya kalmış. Eczacılık %10, hukuk %1.3. Mühendislikler %8 civarında bir düşüş yaşarken öğretmenliklerde de 51 kişilik milimetrik bir düşüşe gidilmiş. Şimdi burada akıllardaki soru aynen şu. Bölüm, yani bölüm tıp fakültesi, diş, eczacılık, hukuk gibi bölüm kontenjanlarının yüzdelik artış oranları, kontenjan artış oranları üniversitelerdeki bu bölümlerin sıralamasını nasıl etkiler? Sevgili öğrenciler, unutmayın ki birebir etkilemez. Yani tıp fakültesindeki %9.6'lık kontenjan artışı bazı bölümlerde %10'a varan, %15'e varan, hatta %20'ye varan bir düşüşe sebep olur iken bazı üniversitelerin tıp fakülteleri bölümünde ise bu %2'lik, 3'lük, 4'lük, 5'lik gibi bir düşüşe sadece yol açabilir. Bunu belirleyen etken üniversitenin tercih edilirliği, içinde bulunduğu coğrafi koşullar ve üniversitenin öğrenciler tarafından bu yıl ne kadar tercih edilirliği ile ilgili bir konudur. İşte bunun için tercihlerinizi yaparken lütfen kontenjan artışlarının tercih ettiğiniz bölüm sıralamasını nasıl etkileyeceğini anlamak için üniversiteyi yazın. Altına tercih ettiğiniz bölümü yazın ve şöyle bir değerlendirme yapın. Bu üniversiteyi bu coğrafi koşullarda, bu kampüs olanaklarında bu bölümünü kaç kişi tercih edebilir? Yani bu çünkü üniversiteden üniversiteye değişen bir etkiyi oluşturacağını da unutmamanız gerekiyor. Aslında söylemek istediğim şey şu tam olarak. Siz bölüm kontenjanlarındaki artışların sizin gitmek istediğiniz bölümün ne kadar etkileyeceğini anlamak için üniversiteyle bitişik düşünmek zorundasınız. Çünkü bu artışlar bazı üniversitelerde fazla düşüşe sebep olurken bazılarında çok az düşüşe sebep olacaktır. Değerlendirmeyi böyle yaptığınız zaman daha doğru bir tercih yapacağınızı asla unutmayın. Sevgili öğrenciler, Bizi mutlaka takip edin. Nereden? Haftanın 7 günü süren TRT Haber'deki programlarımızdan. Hafta içi her gün 16'da yayında olan Ülke TV'deki uzun bir programımız var ondan. Instagram Bonus Hoca'dan bizi mutlaka takip edin ve oradaki yayınladığımız videoları mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca Ostim Teknik Üniversitesi'nde her yıl olduğu gibi bu yılda ücretsiz tercih semineri ve tercih görüşmeleri yapıyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Sevgili öğrenciler, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni incelemeyi, değerlendirmeyi, hocalarınıza sormayı asla unutmayın. En iyi bölümü, en iyi üniversiteyi birlikte kazanacağız.